Spikerlikte ikinci günümde Çorluspor 1947 Etimesgut maçındaydım.
Nurettin ve gol!
Kısa bir yolculuğun ardından stadyuma ulaştım. Yayın odasındaki yerimi aldıktan sonra kısa bir ses provası, biraz da maç öncesi hazırlık. Notlarımı aldıktan sonra maç saatini beklemeye başladım. Görüş açım bu şekildeydi.
Topla kat etti. Bıraktı şimdi Batuhan'a. Ceza sahasında Batuhan çekti topunu. Furkan'la oynadı. Furkan kontrol edemedi topu. Muhammed çekti topu. Muhammed Arslantaş aldı sol ayağına. Bıraktı şimdi Alperen. Onun pası. Emirhan. Nurettin. Nurettin istediği gibi kontrol edemedi topu. Ömer. Döndü ortaya. Ali şut açısı. Ali vurdu. Top kaleci Ersin'de kaldı. Aktardı şimdi Ali'ye. Ali Özdemir kaldırdı topu, dışarı gidiyor. Şimdi işaret geldi. Alperen kesti içeri. Arka direkte bir kafa direkten döndü. Kadir'den bir hata geldi. Emirhan savunmanın arkasına bir pas. Muhammed koşusunda Muhammed'den önce Osman. Nurettin ve gol! Boşta kalan topta dokundu. Topu ağlara gönderdi ama maçın hakemi düdüğünü çaldı. Gol geçerli değil. Kaya açıldı, direkten döndü top. Beklenmedik bir anda kaleye yöneldi top. Üst direkten geri geldi. Ve son düdük geldi.
Serinin devamı için takip etmeyi unutma.